Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizisi yeni bölümünde Fatma Hanım Haluk'u çağırarak herkesi nasıl bir belanın içerisine sürüklediğini farkına varacaktır. Ancak iş işten geçmiş olacak. Gamze ve annesi arasında ipler iyice gerilecektir. Ömer ve Gamze birlikteliği önümüzdeki bölümlerde sürprizle müjdelenecek. Ancak Ömer'in tutuklanma ile karşı karşıya kalması işleri daha da zorlaştıracaktır. Öte yandan kendi açığını kapatmak için Emine'ye sözde babalık yapan Hakan rahat durmayacaktır. Hakan ile karşı karşıya gelen Yaman arasında tansiyon yükselecek. Kocası ve kızı arasında kalan Nisa radikal bir karar almak zorunda kalacak. Süreyya ise iyice kontrolden çıkacaktır. Depresif günler geçiren Süreyya'yı kötü bir sürpriz bekliyor olacak. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.